Selamünaleyküm arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son error sayfasını yapıp artık serimizi sonlandıracağımızı söylemiştik. Bunun için şöyle error sayfasına bir istek atalım. Tabii ki error sayfasına görüldüğü gibi tab bar içerisinden istek atamıyoruz. Bulunmayan sayfalara istek atıldığında, yani bulunmayan bir U R L alanına istek atıldığında bize dört yüz dört not found sayfası ne yapılıyormuş? Açılıyormuş. Şimdi biz e, web servis projesi yapmadığımız için bizde böyle bir durum söz konusu olmayacak. Bu nedenle biz getireceğiz. Page'in altında dört yüz dört veya error H T M L sayfasını oluşturacağız. Ve içerisinde ne varmış? Bir sayfayı inceleyelim öncelikle. Tab bar yapısı yine var ve sayfanın içerisinde toplamda iki tane element var. Bir tane uyarı ikonumuzun bulunduğu element ve önünde de ne varmış? dört yüz dört not found yazısının bulunduğu yazı varmış. Bu nedenle herhangi bir sayfaya gidip kopyalayacağım ve error sayfası içerisine yerleştireceğim. Kaydettikten sonra içerisindeki gereksiz kısımları temizleyelim ve şöyle bir şey diyelim. Diyelim ki class değeri error olan bir tane division elementi üret. Ve içerisinde ne varmış? İkon varmış. Hemen gidip ikonumuzu çekelim. Font Awesome'a gidiyoruz. Font Awesome'a gittikten sonra şöyle içerisinden ücretsiz olanlara gidiyoruz ve uyarı diye arama yapıyoruz. Şuradan uyarı ikonunu kopyalayıp projemin içerisine dahil ediyorum. Daha sonra da bir tane span element oluşturacağız ve span elementi içerisine de ne yazacakmışız? dört yüz dört not found diye bir yazı yazacakmışız. Oluşturmuş olduğumuz sayfayı tarayıcıda çalıştırıyoruz ve görüntü şu an şöyle bir şey. C S S olmadan görüntü bu şekildeymiş. O halde biz buna C S S ekleyip referans projemizdeki haline benzetmeye çalışacağız. C S S dosyamızı oluşturarak işe başlayabiliriz. Error nokta C S S oluşturacağız ve indeksin içerisine getirip dahil edeceğiz. Error nokta C S S. Gereksiz sayfaları kapatalım ve getirip class değerine erişim sağlayalım. Error diyoruz. Genişlik değeri ne olacak? yüzde yüz kadar olacak. Yükseklik değeri ise görünen alanın tamamı kadar. Fakat bizim tab bar yapımızın da elli piksel kadar bir yüksekliği vardı. Bu nedenle elli pikseli içerisinden çıkarmak için calculator metodu içerisinde şöyle bir işlem yapacağız. Ve artık görüntü böyle bir şey. Herhangi bir değişiklik yok. Erişim sağladığımızdan emin olmak için arka plan değerini değiştirelim. Ve evet. Daha sonra sayfa içerisinde hızlı bir şekilde hizalama yapmak için Justify Content özelliklerini center yapacağım. Ve elementim sayfanın ortasında duracak. Her şey şimdilik güzel. Daha sonra arka plan renginden kurtulalım ve error içerisindeki ikon elementine gidelim. Ne diyeceğiz arkadaşım? Position değerin absolute olsun diyeceğiz. Bunun position değeri absolute olduğunda şimdi hizalama işlemini neye göre yapacağız? Error elementine göre yapacağız. Yani body elementine göre yapmıyoruz. Bu nedenle diyeceğiz ki bu sayfanın tam ortasında dur. Şimdi absolute yaptığımda yazı ne oldu? İkon oldu. Sayfanın tam olarak ortasına gitti. Daha sonra da biz bunun font size değerini değiştirirsek eğer, örneğin ben on rem yaparsam Şöyle bir görüntü elde ediyormuşum. Geçen videoda biz rem ölçü birimini de anlatacağımızı söylemiştik fakat anlatmadan geçmiştik. Bu bölümde rem ölçü birimlerini de anlatacağız arkadaşlar. Şimdi rem ölçü birimlerini anlatmadan önce şuradaki tasarımı bir benzetmeye çalışalım. Ondan sonra anlatalım. Neymiş? Bu arkadaşımızın z indeks değerini beş versek. Şöyle color değerine de R G B alpha sıfır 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 nokta üç versek. Şimdi ne olmuştur biliyor musunuz? Şu anda buradaki ikonum benim span elementinin önünde durmakta. Hatta bunu ispatlayabiliriz. Şöyle getirip span elementinin font size yerini büyütelim. Örneğin on rem versem, position değerini absolute yapmasam, z index değerini kaldırsam, yazı rengini de kaldırsam, görüntü böyle bir şey. on rem fazla. Şöyle dört rem yapalım. Daha sonrasında şuradaki color elementine getirip bir yapsaydım eğer, rengini de değiştirebiliriz. Evet. Net bir şekilde neyi görüyoruz arkadaşlar? I elementi span elementinin önünde duruyor. Neden? Çünkü z indeks değerini beş olarak verdik. Biz eğer z indeks değerini buraya beş verdikten sonra getirip buraya da on verirsek z indeks değeri büyük olan küçük olanın önüne geçer. Yani şöyle bir mantığımız var. Peki vermeseydik ne olurdu? Vermeseydik de yine span elementi i elementinin arkasında kalırdı. Neden? Çünkü bunun position değeri absolute olduğu için. Neyse biz tekrardan eski haline getirelim. Şimdi görüntü bu şekildeyken biz buraya bir tane de alfa değeri vereceğiz ve diyeceğiz ki sıfır nokta üç olarak ayarla. Tamam. Font size değeri on rem olarak sanki az olmuş gibi. yirmi rem yapıp kaydedeceğim ve span elementi içerisine de gelip şurayı dört rem olarak ayarlayabiliriz. Bu da küçük, beş yapalım. Şimdi bu kadar rem kullandık ama RAM'i şimdiye kadar hiç anlatmadık. Gelelim şimdi RAM'i anlatmaya. Rem ölçü birimi nedir? Rem ölçü birimi arkadaşlar dinamik bir değerdir. Yani biz bunlara sayfa içerisinde bir kere tanımladıktan sonra öyle kalmaz. Piksel gibi değildir yani. Yani ben şuraya getirip elli piksel deseydim bu her zaman elli piksel olarak kalırdı. Bir rem her zaman on altı piksel değildir. Değişkendir. Bunu hemen ispatlayarak gösterelim. Default nokta C S S'in içerisine geleceğim. Ve default nokta C S S'in içerisinde en üste gelip şöyle bir şey yazacağım. Root diyeceğim ve süslü parantezlerimi açacağım. Diyeceğim ki font size on piksel olsaydı, sayfa içerisinde font size değerini rem ile ayarlamış olduğum tüm elementlerin font size değeri ne oldu? Küçüldü. Çünkü neden? Default olarak root içerisinde bu değer on altı piksel olarak kabul edilir. Yani ben buraya getirip on altı yazsaydım zaten bir rem'in default değerini temsil etmiş olurdum.
Fakat ben burayı on yedi yapmış olsaydım ne olurdu? Sayfa içerisindeki tüm font size değerleri bir tık daha büyümüş olurdu. İşte bu projenin ilerleyen safhalarında size bir güç verir arkadaşlar. Örneğin projeyi yaptınız, bitirdiniz ve günün sonunda yazı stilleri gözünüze küçük gelmeye başladı. Getirip burayı on yedi, on sekiz yapabilirsiniz veya büyük geldi. Tam tersi de olabilir. on beşe de çekebilirsiniz. Yani teker teker sayfa içerisindeki bütün elementlere gidip işte şurası hmm, işte yirmi px büyükmüş, ben gidip bunu on px yapayım gibisinden bir şansınız sonradan olmaz. Neden? Çünkü siz bunu sayfa içerisinde birçok yerde kullanıyorsunuz. Örneğin biz tablar içerisinde şurada kullanmışız. Sayfa içerisindeki yazılarımızda kullanmışız. Biz bunu belki yüzlerce, belki binlerce yerde kullanabilirdik. Bu noktada siz eğer sayfa içerisindeki font size değerlerinin tamamını tek seferde büyütmek isterseniz piksel cinsinde çok büyük bir problem yaşarsınız. Fakat eğer siz gelip buraya rem değeri girmiş olsaydınız bu bir dinamik değer olmuş olurdu. Bu nedenle sizin daha sonradan bunu değiştirme şansınız olurdu. Bence rem anlaşılmıştır. Peki biz bazen şöyle değerler girdik. İşte bir nokta bir rem falan girdik. Bu ne işe yarıyor? Bu da şu anlama geliyor. Diyoruz ki biz aslında bir rem değeri neye tekabül etmekteydi? on altı piksele tekabül etmekteydi. bir nokta bir diyerek biz ne demiş oluyoruz? Diyoruz ki on altı piksel artı on altı çarpı on bölü yüz demiş oluyoruz. Yani yüzdelik bir dilimde biz bunu ne yapmış oluyoruz? yüzde on büyütmüş oluyoruz. Hani burada on altı pikselin yüzde onu ile uğraşmak yerine şöyle beş deseydim daha net bir şekilde anlaşabilirdi. bir buçuk remde ise şöyle bir şey var. Şimdi on altı artı on altı çarpı elli bölü yüz olmuş olurdu. Yani yarısı. Yarısı nedir? sekizdir. Yani toplamda burası yirmi dört piksel olmuş olurdu default olarak. Fakat default olarak. Eğer ki biz burada getirip font size değerini ona çekmiş olsaydık ne olurdu? on artı on çarpı elli bölü yüzden yani bir bölü ikiden toplamda burası on beş piksel olmuş olurdu. Evet, rem kısmı hakkında yeteri kadar konuştuğumuzu düşünüyorum. Şimdi şuradaki tasarımı benzetip projemizi yavaş yavaş sonlandıralım. Span elementinin sonuna geleceğim ve diyeceğim ki rem değerini şöyle beş olarak ayarla. Projemizi kıyaslayalım. Yani belirgin bir şekilde ne farklı? Belirgin bir şekilde şuradaki font family yapısı farklı. Josephine'i kopyalayıp getirelim bakalım. Ne olacak? Evet, görüntü net bir şekilde benziyor. Fakat buradaki yazı birazcık ince gibi. Font weight değerine yedi yüz yaparsam eğer renk hariç birebir olarak sayfayı elde etmiş olduk. Ve böylelikle projemizin sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü neden? Biz artık tüm sayfaları yaptık. Yani şimdi home sayfasına gittiğinde biz bu sayfayı yaptık mı? Yaptık. Ha, neyi yapmadık mesela? Edit sayfasını yapmadık. Ama şimdi gidip edit sayfasına bakacak olursam eğer. Şimdi login olacağım. Admin, admin yirmi üç ile ne yapıyorum? Giriş yapıyorum.
Giriş yaptıktan sonra mesela Edit'e gideceğiz, değil mi? Şimdi mesela şuradaki sayfayı da yapmadık ama aslında biz buradaki sayfayı yaptık. Nerede yaptığımı şimdi size göstereceğim. Şimdi edit sayfasına baktığınızda edit sayfasının aslında add sayfasıyla birebir olarak aynı olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Şimdi tekrardan bakın. Yani bu nedenle artık bu noktadan sonra edit sayfasını yapmanın bir manası olmayacak. Çünkü birebir olarak aynı kopyala yapıştır yapıp biz bunu web servis projesinde istediğimiz hale getirebiliriz. Single page de çok farklı bir şey değil. Yani single page'e gittiğimde de ne görüyorum? Yine burada bir tane işte title'ım var. Title'ın altında resim var. Resmin altında yazı falan var. Yani artık bu sayfayı tasarlamaya çok gerek yok diye düşünüyorum. Ama eğer ki siz projeyi geliştirmek istiyorsanız bu projenin devamını getirebilirsiniz. Örneğin ne gibi? Şimdi biz sayfayı incelediğimizde kendi projemize bakalım. Neyi görüyoruz hocam? Şimdi bir kere bizim responsive bir tasarımımız yok. Yani ben bunu belirli bir piksele getirdiğimde şöyle inceleyelim mesela. Yani bin pikselin altına kadar gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Fakat belirli bir pikselden sonra örneğin altı yüz yetmiş beş piksele geldiğinde artık yapı bozulmaya başlıyor. Bu sayfanın responsive bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz bunu yapmayacağız. Neden yapmayacağız? Çünkü görüldüğü gibi şu anda bu dokuzuncu videoyu temsil ediyor. Aslında toplamda tanıtımla birlikte on tane video çekmiş oluyoruz. Benim sayfa içerisine ekleyeceğim her kod projenin uzamasına neden olacağı için ben projeyi burada sonlandırma kararı aldım arkadaşlar. Ama siz bu projeyi ne yapabilirsiniz? Kendince geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi responsive bir tasarım yok. Sayfa içerisinde eksiklikler olabilir. Artık siz burada bence önemli olan şeyleri öğrendiniz ya da benim öğretmek istediğim şeyleri öğrendiniz. Şimdi ben ilk başta H T M L C S S'e başladığımda calculator metodunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Yani zaten temel H T M L C S S bilginizin olduğunu varsayıyordum. Yani width değerinin, height değerinin ne işe yaradığını biliyorsunuzdur kesin. Fakat işte rem değerinin, position değerlerinin falan ne işe yaradığını bilmiyor olabileceğinizi düşündüğüm için ben bu videoyu çekmiştim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Projenin tanıtımında biz bunun daha sonradan node nokta J S versiyonunu yapacağımızı söylemiştik. Ve şöyle bir kanaate vardım. Arkadaşlar video üzücü bir şekilde çok fazla izlenmiyor. Ve izlenmediği için ben de yani node nokta J S projesinden vazgeçmiş gibiyim. Eğer ki talep gelirse tekrardan biz onu bu projeyi node nokta J S web servis projesine dönüştürebiliriz. Fakat şu anda talebin az olması nedeniyle ben böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü neticesinde video çekerken bir emek veriyoruz. Bu nedenle eğer videoyu beğendiyseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.